Aşkası. Aşka sevgi. Selam arkadaşlarım. Selam dostlarım. Kız saçım buraları gene açılmış, bir boya gerekiyor. Şimdi okul saatimizi bekliyoruz. Saatlerimiz on bir yirmi geçiyor. Ee, çıkacağım beş dakikaya. Bugün e, Öğretmenler Günü için hediye bakacağız. Yaman Ali duymasın. Yaman Ali. Aras abin arıyor. Gel bak burada. Ay arkadaşlar, ben dışarıya çıkınca yani yok bir şey çekmeyi unutuyorum. Halbuki kameramı da götürdüm. Vloglayacağım diye kızlarla bugün A V M'ye gittik çünkü. Öğretmenler hediyesini almaya. Onun da fotoğrafını eklerim buraya unutmazsam. Aldık öğretmenler hediyesini. Sonra gaza geldik arkadaşımla. Ben de aldık kendimize. Ee, şu kalpli modelini aldım. Bir de şöyle Yaman Ali'nin ee, baş harfini eklettim. Öğretmen, öğretmeni de Pandora'dan aldık zaten. Söylemiştim herhalde. Hiç de böyle Pandora almak çok da aklımda yoktu ama aldım. Birkaç tane daha charm beğendim. Dedim ki şimdi üst üste çok almayayım. Biraz çünkü şey biliyorsunuz fiyatı. Aslında altın rengini çok beğendim ben. Ya goldcuyum ama altın rengi olanlar daha da pahalı. iki üç katıydı. Bir de şimdi indirim vardı. İndirimdeyken dedik alalım bari. Bir de şimdi sevgililer gününde falan indirim olur. O zaman bir charm daha beğenmiştim. Onu da alırım büyük ihtimal. Ama güzel oldu. Beğendim. İste yani beğendim, aldım. İstiyordum herhalde demek ki. <laughs> Yaman Ali'ye D S V'ye girdim. Şöyle Minecraft aşığı bu aralar. Doğum gününde hatta Minecraft konseptli olacak. Şöyle Minecraft'ın Minecraft'ın çoraplarını aldım. Bir tane daha var, onu giydi şimdi yıkamadan. Bir de pijama takımını aldım. Onu da giydi yıkamadan. Ama uyurken çıkartacağım. Yıkamadan giydirmem çünkü öyle. E, şimdi hevesini alsın, bir üstüne kalsın. Onları da gösteririm size. Daha sonra gratis'e girdim. Pamuk aldım yedek. E, şeyler indirimdeydi.
Her şey indirimdeydi bu arada. Benim dudak kalemine ihtiyacım vardı. Bunun ikisi de Beaulis markaymış. İki tane aldım. Biri böyle açık kahve, pembe alt tonlu, bir de koyu kahve. Bir de ruj aldım. iki yüz yetmiş iki. Bu rengini kullanıyordum zaten ama kaybettim, bulamıyorum. O yüzden bir tane daha aldım şimdi. Çok ruj sürmüyorum ama lazım oluyor. Aa, öğretmen mesajı atmış. Bugün şey günüydü. Herkes e, her gün bir kitap götürüyor işte. Bugün ilk gündü. Sıra Yaman Ali'deydi ilk günde. Ben Yaman Ali'ye özel, kendi ismine özel e, kitap yaptırmıştım ya. Yaman Ali de onu götürmek istedi. Öğretmen de mesaj atmış şimdi Gizem Hanım. Yaman'ın kitabını görünce çok şaşırdım. Nasıl yaptınız merak ettim. Çok güzel. Çocukların da ilgisini çekti yazmış. Onun için cevap vereyim öğretmene. O kitap gerçekten çok güzel. Çocukların ilgisini çekiyor. Kendi fotoğrafları, kendi isimleri olduğu için bir ilgi alanları ile ilgili başarılı. Yaman Ali, bir şey göstersene.
Oh!
Minecraft'lı pijamalarını. Arkadaşlar bakın, çoraplarını göster anneciğim. Hangi dili konuşuyorsun şu anda sen?
Mattia.
Ha, değişikmiş. Babaannesi gitti şimdi. Babaannesi de buradaydı. Yaman Ali'ye pilavla kuru fasulye getirmiş. Tavuk getirmiş.
Hadi oynayalım.
Evet, şimdi oyun odasında oynayacağız. Yaman Ali, sen benim bilekliğimi beğendin mi?
Hayır.
Niye? Niye beğenmedin?
Çünkü ben defterle seviyorum.
Neyli seviyor?
Defter.
O nasıl oluyor?
Defterle de öyle. Dilimi de oynuyor.
Ha, anladım. Saatlerimiz altı. Ben biraz oğluşumla oyun oynayayım.
Benim defter.
Tamam aşkım, birazcık oğluşumla oyun oynayayım. Bir dakika, kapak fotoğrafı alayım bir de.
Ay.
Bugün haftanın son günü. Yamaniko'yu almaya gideceğim. Birazdan okula, burada da kızlara böyle poşet ayarladım. Dört kişiye. Şöyle biraz fındık, biraz da ıhlamur koydum. İkisi de bizim bahçeden. Hazır kış gelmişken ıhlamurları içsinler. Ay, evi topladım. Bugün hepimiz evlere dağıldık. Dedik işlerimizi yapalım yani. Oturup kahve içmeyelim. Evlere dağıldık işte. Evi süpürdüm, sildim, tuvaleti, banyoyu temizledim. Kurutmada çamaşırlar vardı, onları katladım. Yamaniko'nun dolabını topladım. Makineye bir daha e, kıyafet şey çamaşır attım. İki kere attım. Biri kurutmada, biri de şimdi yıkanıyor beyazlar. Bir de siyahlar. Her gün fix değişmiyor artık. Söylememe gerek yok yani.
Kurutma bitsin. Hemen siyahları kurutmaya atacağım.
Bana göre normal şartlarda yani defterde yazan beş altı milyon ama e, hak hukuka göre bakılırsa o kadar bile değildir yani.
Sonra beyazları falan filan. Gün öyle bitecek işte. Zaten Yamaniko'nun çıkış saati gelir o sırada. E, pilavla kuru fasulye var dünden.
Çünkü orada da faizler var.
Ama onların size istediği rakam daha yüksek bir
Kayınvalidem getirmişti.
Tabii, tabii.
rakam.
Arkadaşım da yayla çorbası yapmış.
İki, ben bana iki tane araba aldırdı.
Yaman Ali de yayla çorbası istemişti benden. Eve geldim baktım yoğurt yok.
Bana iki tane araba aldırdı.
Çıkmayı da üşendim. Dedim ki okuldan aldıktan sonra yaparım.
Ödemede yardımcı olacağını da söyledi. O iki tane arabanın parası da bana geçti.
Kızlarla da görüntülü konuşuyorduk. Dedi ki ben yayla çorbası yaptım getiririm.
Hiçbir şekilde yardımcı olmadı.
Sağ olsun o da çorba getirecek.
Efendim?
Arabalar, araçlar kimin üzerine?
Araçları ben e, Berat Kutbay'ın üzerine aldım.
Bugünün yemeği tamam. Yaman Ali'nin karnı doysun. Geri kalan hiçbir şey
Ödemesini siz yapıyorsunuz.
Ödemesini ben yapıyorum.
önemli değil zaten.
Ben şeyi anlamıyorum.
Böyle.
Şimdi siz onu bir
Ay, saat kaç? Beş buçuk falan herhalde. Geldik. Yaman'a hemen çorbayı içirdim sağ olsun arkadaşım da. Güzelce içti Yaman Ali de. Şimdi de kinetik kumumuzla oynuyoruz değil mi oğlum? Oynarken biraz sohbet etmek ister misin?
Hı.
İstemez misin? Televizyon izlediniz mi okulda anne?
Hı hı.
Ne izlediniz?
Depoy.
Spor mu? Spor mu yaptınız?
Evet. E. Adını var. Tamam.
Biz varız. <laughs> Elini ağzına sürme anneciğim. Oo, Yaman halıyı hep kum yaptın aşkım. Neyse süpürürüz. Gel oyunumuza devam edelim. E kum kalmamış ya. <laughs>
Dün de hepsini yaptık.
Ne olacak şimdi?
E, e bu dayılar bizi doyurdu. Yippi yippi. Anne.
Hı.
Dayı aslında birisi de bak.
Düşmanlar mı geldi yoksa?
Bir tane dayı da bak.
Aa, hep saldırıyorlar.
Ne? Düşmanlar bunu nameye yetti.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Ay. Oha! Bunu da.
Oha, Yaman Ali ne oluyor? Kalelerimizi yıkıyorlar.
Aa!
Hepsine saldırdılar. Hepsine saldırdılar Yaman Ali kalelerimize. Ne yapacağız şimdi?
O zaman ben en güçlüsünü yapacağım.
Ben de en güçlüsünü yapacağım. Hadi bakalım.
Hadi batayım.
Siz mi güçlüsünüz biz mi?
Göreceğiz batayım.
Göreceğiz bakalım.
Git batayım dedi tatlı doyuruyorsunuz.
Bugün kimlerle oyun oynadın anneciğim okulda?
Söyleme söyleme. Onlar yattı. Seni öldürürler.
Tamam, ben başka bir şey diyorum. Okulda kimle oyun oynadın bugün diyorum en çok. En çok.
İlk bitireyim.
Tek mi oynadın bugün?
Hı hı.
Ne oynadın tek başına?
E, o bundan dermiş. Bir de bunların hepsinden böyle.
Hı.
Bunun gibi de yaptım.
Hiç oyununu bozan oldu mu?
Hı hı.
Kim bozdu oyununu?
Bunu bozacağız. Çünkü onu ilk önce atlattım.
Kimdi o? Alparslan.
Hı hı.
Sen birinin oyununu bozdun mu hiç? Kimin?
Buyurun.
Bulut'un.
Evet, sonra sonra tarayacağım.
Sarıldın mı sonra?
Hı hı.
Ne oynuyordu Bulut?
Taraymak için buldum.
Hmm, ama yine de bozmasan daha iyi olur değil mi? Birisi senin oyununu bozduğu zaman sen üzülüyorsun, sinirleniyorsun değil mi anneciğim?
Evet, öyle diyor.
O zaman Bulut da üzülüp sinirlenmiştir, doğru mu?
Diğeri anladı.
Ama üzülmüş olabilir. Değil mi aşkım? Bir daha bozma, tamam mı?
Acele etti.
Cuk. Öyle ses çıkıyor değil mi Yaman Ali? Cuk.
Bir tane daha yaptım.
Yap bakalım aşkım.
Bu sefer bundan daha da güzel tuttu orada.
Öpeyim bir tane. Ben seni çok özledim bugün okuldayken, biliyor musun?
Ama o gitardı.
Evet, kısaydı.
O zaman gitarda neden öyle dedin?
Ama ben seni hep özlüyorum. Ben seni sen uyurken bile özlüyorum. Geliyorum sana sarılıyorum, öpüyorum. Sen uyanmıyorsun ama.
Ay, ama ben de öyle soruyorum.
Aa, dün ben seni öptüm, sarıldım senin yatağındayken. Sen gözünü açtın, bana baktın, bana güldün, yaptın böyle. Sonra <laughs> döndün totonu uyudun. <laughs>
Böyle.
Hı hı. Sonra dedin ki oturdun, anne du dedin. <laughs> Ben de su getirdim sana. Oy, vallahi yorulmuşum. Belim ağrıyor. Nasıl bir lanet bir hastalıktır bu böyle. Hala boğazım yanıyor, burnum akıyor. Yutkunamıyorum. Sıkıntılardayım yani.
Kız BİM'e şey üç gün boyunca sularda yüzde elli indirim varmış ya. Ben bunu yayınladığımda ama kaçırmış olacaksınız sanırım. Yarın gidip alacağım ben. Şu ekranı gördüyseniz kapanış ekranıdır arkadaşlarım bu. Bir yandan Esra Erol'u izliyorum. Şu konuyu çok e, merak ettim. Türkan konusunu kocası Batuhan falan izleyenler biliyordur. Bir yandan da editimi yapıyorum işte. Ay bayağı video çekmişim. O yüzden şey part part bölüyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun çekmişim ve bütün hafta boyunca çektim ve günlük yayınlayamadım ya. O yüzden bölüyorum part part. O yüzden kusura bakmayın. Kaç kere o yüzden dedim be. <laughs> Neyse kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşürüz efendim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.